Bilen var mı?
Ben seni sevmek istemiyorum.
Sensizliği saklıyorum, bu yara olmadı hiç. Sen dışında asla başka birinin olmadım hiç. Güneşi görmedik hiç. Şikayetçi değilim ama henüz yaralarımı saramadım hiç. Seninle gezmedik hiç, kokunu almadım hiç. Gözümde parlaklığı, sevinci görmedin hiç. Ne ben ne sen, göz göze gelmedik hiç. Üzülme, şikayetçi değilim hiç. Sabaha senle alarmım, geceye senle uykum. Bir gündüz ellerini tutmayı bilmedim hiç. Aynı kaldırımda yürüyüp aynı tozu yutmadık hiç. Üzülme, şikayetçi değilim hiç. Adam gibi bir çiçek vermedim hiç. Yanaklarının soğuk yerine ellerimle ısıtmadım. Gözyaşım olmadım hiç. Özür ne bilmedim hiç. Özledim. Bağışla, şikayet değil bu hiç. Özür dilerim. Sonbahar değilim diye solmadım hiç. Aslında neredeyim, neredesin de sormadım hiç. Gelemedim be, bir bulut olmadım hiç. Boş ver, bir umut doğmadı hiç. Ve sen de diyar diyar gez beni bul sanki diyor. Denemedim mi sandın gülüm, bir bilmek bilmedi yok. Gün batımı, bu gurbet içime sinmedi yok. Bu hasret, bu yara çok kanıyor. Aynı şehrin aynı rüzgarını tatmadık hiç. Bizi aynı şehrin aynı yağmurları ıslatmadı. Bir sabah kahvaltısı, gözlerin, ellerin üstümde. Kahveni yudumlarken dudaklarıma bakmadın hiç. İlginç. İlginç.
Seni sevdim, çok saçma. Çok saçma ulan, buradasın, dokunamıyorum, çok saçma. İçim gidiyor. Sarılamıyorum, çok saçma.
Başını sağ omzunun üst kısmına yaslamadım hiç. Ben de gelip göğsümü erkeklik taslamadım hiç. Ne olur çık gel başımı başka birine yaslamadım hiç. Üzülme, şikayetçi değilim hiç. Kaderim gülmedi hiç, seninle dolmadık hiç. Sırtına attım montumu, bağıma bakmadım. Şeyi açsana umudum bitti mi? Benimki hayır, ilginç. Senden şikayetçi değilim hiç. Sarılmak nasıl bir şey, özlemek kadar zor mu? İçime attım acımı, her gece hayra yordum. Yakından bakma, peki gurbet gibi zor mu? Belli etmesem de o gece benden fazla ağlıyordun, son bu. Çünkü sensizliği sevmedim hiç, zor bu. Acını kaldıramıyor vücudum ve son bu. Sana yemin olsun beklemediğim bir ana çıkıp geleceğim, kader başka bir son bu. Bu yüzden ölmedim hiç, ümidim kesilmedi. Kalbime ok gibi saplanan gurbet tek bir gün eksilmedi. Bu yüzden açıklarda yüzüyorum ya, bu yüzden eksiğim ve bu yüzden sessiz gemim. Seninle yarılmadık çok şükür, satılıp duygularla başka birine başka bahara satılmadık. Kokunu bilmesem de ellerini tanımasam da, hayalin, gözlerin ve bir çay anımasam da, seninle yıldızlara bakmadım hiç, gökyüzün olmadım hiç. Bir umut yazdım seni şişenin koyup dibine.
Mektubu yolladım, yolladım da sanırım sağ eline vurmadı hiç. Acımdan uyumadım hiç, birazcık açım da. Boş ver, seninle doymadık hiç. Zaten yanımda olmadın hiç. Ama üzülme, senden şikayetçi olmadım hiç. Ne bir gün üzdün beni, ne bir gün kırdın. Ne kızgınım bugün sana, ne de kırgın. Ne bir gün üzdün beni, ne bir gün kırdın. Ne kızgınım bugün sana, ne de kırgın. İlginç.
İlginç. Çok ilginç.
Bitti.
Altyapıyla okumayalım bence. Bu zaten insanlar çok fazla şey
Gevedim biraz.
Kalmadı zaten. Hüseyin de.